Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte kupa kasmaya çalışacağız. Birazcık zorlu bir video olacak diye düşünüyorum. Destem bu şekilde. Evet, rakibimizi bulduk, Nico. Bak bunu da daha önce yenmiştim. Ee, video başında neden zorlu bir video olacak dedim. Hemen açıklayacağım. Şöyle bir haydut. Tabii tazıcısın sen. Ee, bir önceki, hatta birden fazla. Bugün üç tane video çektim. Bu dördüncü. Ve üçünü de telefon kaydetmedi. Ve ben bunları videoyu bitirdikten sonra fark ettim. Yani kaydı açıyorum ama ortasında bir yerde kendi kendine kapanıyor sanırım. İşte telefonu kapattım falan. Ya bu telefonu da bozmak istemem. Umarım geçici bir sorundur. Şöyle bir çarpma atalım. Eyvah ya, kuleyi görme. Öldürün şunu. Hadi. Kule gitti ki. Var ya, yani içimde iki gram istek vardı şu oyuna karşı. Onu da telefon elimden almaya çalışıyor. Hayır, video atmayacaktım çünkü üç kere deneyip üçünde de olmayınca sıkıldım artık yani. Bir de hastaneye gitmem gerekiyor videoyu bitirip sonuçları göstermek için. Ama dedim bugün de atmazsam, çünkü dün de atmamıştım. Sanırım yorumlarda kötü şeyler yaşanabilir. O yüzden son deneme. Eğer bunda da kaydetmezsen yapacak bir şey yok. Ki kaydetmezse izleyemeyeceksiniz. Yine bahane olarak gözükecek. Ki bir şey de söylemeyeceğim topluluktan falan. Çünkü dün böyle sırf güzel maçlar çıkartamadığım için video atmadım sadece. Böyle birkaç tane maç yenip video çıkartabilirdim tabii ki ama böyle çok sıkıcı maçlardı. Ben oynarken sıkıldıysam siz nasıl izleyeceksiniz? Ya bu da bize anti aslında ama bak şu an yakalandık sanki. Ne yarasam var ne de küçük prensim. Tamam, şöyle sağa doğru dönün bari. İyi, güzel. Tamam, şöyle arkadan bir tane daha küçük prens göndereceğim. Döngümü tekrardan çalıştırayım. Güzel atlattık. Bu atakta da alamadıysam bak hareketlere bak. Çarpma atacağım. Bir de ben az önce çok mu hızlı konuştum? Bana mı öyle geldi? Umarım bana öyle gelmiştir. Hadi Mega Şövalye. Zaten altı canı kalmış. Her türlü alacağım da. Zıpla oraya, sen al bari. Haydutum. Evet, yine şaşırtmadı. Şöyle üç taca doğru gidelim. Sal bize maçı. Cidden çok yoruldum, bunaldım. Ver maçı gideyim. İyi, güzel. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim.
Evet, rakibimizi bulduk. Nesyu. Bakalım sen ne oynuyorsun? Duvar yıkıcı. Şöyle hemen attım. Ben attığımda bu küçük prens soldakine vurmuyor genelde. Evet. Yine mi yanlış attım bilmiyorum ama madenciyi şöyle atacağım. Fişekçi atacağımı düşünebilir. Düşünmemiş. Ya niye fişekçiyi korumak yerine köprüden muhafız atarsın onu sorgulayamıyorum artık. Şöyle atalım. Yine garip çılgın bir deste bizi buldu. Normalde videolarda falan gerilmem. Hani hiç sinirlendiğimi hatırlamıyorum çoğu videoda ama bu sefer videonun öncesinde gergin olduğum için videoda da birazcık hızlı konuşabilirim. O yüzden umarım anlaşılır bir şekilde konuşuyoruzdur. O fişekçiyi ana kuleye açtıracağım. Gelsin bana doğru. Önüne bir şey tabii atarsın, kaçırır mısın? E, varili atarsam ya hızlı bir atak yiyebilirim. O yüzden evet, bırakmak da pek <laughs> mantıklı değilmiş. Ben ana kule açtırdı hemen indirirler diye düşündüm de açılana kadar kule gitti neredeyse. Tamam, şöyle tutalım. Hemen bir yetenek basacağım. Sol tarafı tutamayız. Sol tarafı da bıraktık. Abi çok garip oynuyoruz. Bende de bir bozulma oldu. Baksana, sol tarafı bıraktık, altı yüze indi. Tamam, şöyle atalım. Bir de çarpma. Ver orayı bana. Hadi. Tamam. Şöyle tutalım. Ben vermem. Savunabildiğim kadar savunacağım. O fişekçi onlara evet vuruyordu. Doğru. Şöyle haydutla onu tutmaya çalışalım. Ya bunun sol kulesini alabilir miyiz bilmiyorum da. En azından kule vermezsek maçı kazanmamız kolay olur. Tamam, şöyle bir mega şövalye. Varil de atalım. Küçük prens zaten bırakmadı orayı. Şöyle madenciyle destekleyeceğim. Alev geldi. Bir de duvar yıkıcı. Duvar yıkıcılar vurur herhalde. Çok güzel. Tamam. Vur o fişekçiye. Harikasın. Seni bir yetenek basmaya zorlayalım. Tamam, şöyle bir varil. Güzel. Bir temiz çarpma. Evet. Bu çarpmayı görmedik. Ne ben attım ne siz gördünüz lütfen. Şöyle bir fişekçi tahmini yapacağım. Tamam, bu bence o çarpmayı unutturdu size diye düşünüyorum. Şöyle bir de atak yapalım.
Rezil olduk zaten. Ver hadi maçı. Utandım. Tamam, bir tane daha madencim döndü. Tabii sen bir de yetenek basacaksın. Şöyle haydut. Güzel. Kazandık. İyi oyundu. Sonda hatamız olmasa da erken bitebilirdi ama olsun. Devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. Hlodwig. İtalyan bir oyuncu. İsmini muhtemelen yanlış okumuş olabilirim. Siz doğrusunu biliyorsunuzdur zaten. Hadi bakalım. Okçuları evrimliymiş. Bir de Mega Şövalye oynamamdan sıkıldınız mı? Ya Elektro Dev'e geçerim demiştim ama bir yandan da böyle bir dengeleme gelir de şimdi o destede kullanmaz hale gelirse, kullanılmaz hale gelirse e, oynayamayız falan. Bak Valil de yanlış attım. Şöyle çok hata yapmaya başladım. Rakibin de destesini tam anlayamadım ama Pekka falan mı acaba? Pekka ise bayağı sıkıntılı bir eşleşme. Evet, şöyle Mega Şövalye'yi göndereceğim. Valil de atalım. Gerçi keşke arkaya atsaydık. Tamam, şöyle destekleyelim. Pekka mı atacaksın? Evet. Şu an bir <laughs> şansımız varsa da sanki batırdık gibi ama bakalım. Bu maçı yenersem bence her şey iyiye doğru gidecek. Umarım. Bakalım yenebilecek miyiz? Oraya çarpma atardım da Küçük Prens zaten kurtaramayız. O yüzden önemli değil. Vurma şansım var. Duvar yıkıcıları tutamayabilir. Bir de zehri falan varsa daha güzel. Şöyle haydutla başlayacağım sağ taraftan. Şimdi büyüsünü görmedik. Aslında zehri mi daha iyi olur benim için yoksa e, alev topu mu tam emin değilim. Şöyle bir duvar yıkıcı atalım. Yetenek basama bastım. Harika. Tamam, şöyle bir madenci. Hemen yetenek basacağım burada. Maşallah çok güzel spamlıyorsun. Tamam, güzel savunduk. Haydut orayı temizler. Devamında atak yapalım mı diyecektim ama Haydut'un canı gitti zaten. Tamam, şöyle köprüden bir yarası atalım.
Güzel. Sağlı sollu darlıyorum ki bir yerden artık yakalayalım diye. Hadi çocuklar. Çok güzel. Bir tanesi vurdu. Yetenek basar mı? Basabilir. Evet, bastı. Güzel. Biz çaktırmadan sağlı sollu rakibin kulesine vurmaya başladık. Sağ tarafında canını bayağı düşürdük. Ama Pekka geldi. Şöyle hızlı bir atak deneyelim. Umarım çarpmanı sol tarafa atmazsın. Onlar vurdu. Çok güzel. İşte burada birazcık sıkıntı yaşayacağız. Çünkü üzerimize gelen bir Pekka var. Ya koçbaşı falan da atacak şimdi tersten ama yapacak bir şey yok. Eyvah. Çarpma atar yarısı atamadım. Şöyle varil. Savunduk gibi ama eyvah. Çok vurdu biraz. Tamam, yine de fena değiliz. Şöyle bir duvar yıkıcı atalım. Bir tanesi vursa. Bak, madenciyi atsaymışım demek ki vurabilirlermiş. Ama çok riskli olurdu. Evet, şöyle Mega Şövalye atacağım. Artık Küçük Prens'e güvendim gitti. Yoksa zaten yandık. Hadi. Bak, büyü falan da atmıyor. Hala büyünü kullanmadım. Ay, kuleye vuruyor. Yeter. Tamam. Ya var ya, aldık aldık burada. Yoksa gitti. Bir tanesi harikasın. beş yüz kırk beş. Yine yeterli değil. Alev topu var. Veya zehri. Tamam, şöyle artık duvar yıkıcılara güvendik. Vurun. Alev varmış. Tamam. Son yirmi saniye kalmış. Şöyle bir varil atalım. Evet, duvar yıkıcılarla savunalım ama keşke onları atağa atsaydım. Tamam, şöyle bir madenci, artık madencideyiz. Vur oraya. Duvar yıkıcı da gidiyor şu anda. Kazandık. İşte bu. Ucu ucuna kazandık hem de çok güzel maçtı. Rakip anti olmasına rağmen güzel çevirdik. Videomuzun da sonuna geldik. Çok şükür videoyu bitirebildim. Umarım bunu size izletebilirim. Eğer bunu da izleyemezseniz nasıl açıklayacağım kendimi bilmiyorum. Her neyse, umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.